Günaydın arkadaşlarım, hepiniz yeni videomuza, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Çocuklarıma şöyle hızlı bir kahvaltı tabağı hazırladım. Patates, beyaz peynir, kaşar peyniri, domates. Bu kadar arkadaşlar. Yumurta falan istemediler. Onlara hızlı bir kahvaltı hazırladım. Ben kalktığım zaman birazcık atıştırdım. Sonrasında onları bekledim kalkmasını. Onların tabağı da hazır. Size şöyle kekimi göstermek istiyorum. Akşamdan kalan kekimiz. Elif'e de verdim böyle giderken yanında olsun, evde bulunsun. Hani çocuk acıkır eder akşam falan diye. Kekimiz bu kadar kaldı. Şu almış olduğum leğen de ne kadar kullanışlı oldu. Gördüğünüz gibi <laughs> kek fanusu yaptım. Hem tabağımı hem leğenimi. Aslında var camlı biliyorsunuz kek fanusum var. Akşam buna çevirince, bu tabağıma çevirince hemen üstünde o şekilde kapattım. Tekrardan diğer kek fanusumu kirletmek istemedim arkadaşlarım. O zaman güne başlıyoruz. Günümüz çok güzel geçsin. Çocuklarım karnını doyursun. Hemen ketçabı mayonezi de çıkaracağım. Çay falan demlemedim arkadaşlar. Yanına meyve suyu eklerim. Belki ben de meyve suyuyla kek veya kahveyle kek alabilirim. Hemen aklıma kahve geldi. Çünkü Cansucuğum filtre kahveleri dondurdu. Akşamdan dondurucuya attı. Hemen çocuklarım karnını doyururken ben de kendime şöyle güzel bir kahve hazırlayayım ve kekle beraber keyif yapayım. Çok güzel bir gün olsun hepimiz için inşallah arkadaşlar. Sütümü tezgaha aldım. Hemen şöyle bardağımı da aldım arkadaşlar. Bardak, kup, yani böyle magnolia bardağı diyebiliriz. Şöyle buz kalıbımı da aldım. Geçen gün bunu biz Cansucuğumla çiftlikte Samsun'da gezerken elimize aldık arkadaşlar. Sonrasında alırız ederiz diye dolanırken dolanırken biz bunu almadan eve geldik arkadaşlarım. Sonrasında Banucuğum işte videoyu izleyip de Yeliz sen çok güzelmiş aldıkların uygunmuş şöyle böyle deyince Banu dedim hani şey de alacaktım, buz kalıbı da alacaktım, böyle çok hani kullanışlı olurdu evde olsaydı falan diye konuşmuştum. Limonlu tabaklarımı alırken, hediye tabakları alırken buz kalıbını da almış bana, sağ olsun, Allah bin kere razı olsun arkadaşlarım. O an ben göstermeyi unuttum size heyecandan, telaştan, böyle kim olursa olsun eve benim hani en yakın arkadaşım da gelse bir heyecanlanıyorum, bir telaşlanıyorum, bir mutlu oluyorum. O yüzden göstermeyi unutmuşum. Gerçekten çok kullanışlı. Mutlaka almanızı tavsiye ederim size de, eğer almadıysanız şimdiye kadar böyle bir kalıbınız yoksa alın, bulundurun. Alttan şöyle bastırınca gayet güzel bir şekilde buzlar yerinden oynuyor. Çok kullanışlı yani dediğim gibi. Hemen şimdi kahvemizi yapalım, kekimizi alalım. Ben de keyif yapayım. Sonrasında işe güce hızlı bir şekilde geçiş yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Günümüz çok güzel geçsin.
Arkadaşlarım Cansu beni öyle bir bataklığa soktu ki anlatamam size. Dizi izliyoruz arkadaşlar. Dün akşam da göstermiştim size.
Ya ben öyle canımız sıkılıyor izleyeyim diye açtım.
Evet, çok iyi oldu ama bende de işte böyle şey yaptı arkadaşlar. Kiralık Aşk'ı izliyoruz. Hangi bölümde kalmıştık?
Altı.
6'ydı değil mi? Vallahi ben şimdi arkadaşlar hem kahve keyfi yapacağım. Hem şöyle ufacık da olsa bir dizi keyfi yapacağım. Ondan sonra işe güce öyle koşturacağım. Birazcık böyle vücudumu dinlendirmem gerekiyor bu ara. Yani abimler geldiği zaman da böyle sabahlara kadar oturduk. Gezdik, dolaştık. Birazcık kendimi böyle hani videoları da düzenlemem gerektiği için 1-2 saatimi de öyle uykusuzlukla hani geçirdiğim için dedim bugün birazcık geç başlayacağım. Böyle dizi izleyeceğim, keyif yapacağım. Çok böyle harıl harıl iş yapmayacağım dedim arkadaşlar. O yüzden şöyle bir bölüm ya izlerim ya izlemem. Hemen ayarlayacağım yani. Yarı izlerim belki. Ya bu televizyonumuz da çok iyi oldu arkadaşlar. Hemen YouTube'a giriyoruz burada. Ondan sonra istediğimiz gibi izliyoruz. Bir şeyleri de kaçırmamış oluyoruz. O yüzden güzel oldu yani. Neyse ben şimdi kekime ve kahve keyfime geçiş yapayım. Sonrasında yemeğe geçiş yapacağım arkadaşlar. Çok böyle şey bir gün olmadı. Biraz da karar vermemiz gereken bir gündü. Çocuklarımız şöyle kaçamak yapacaklar. Bir Ankara yoluna gidip gelecekler arkadaşlarım. İki kardeş, onları da göndereceğiz bu akşam. Biraz da videoya ondan erken başlamadım gibi oldu. Kahvaltı sonrası bayağı bir böyle telefon trafiğimiz falan oldu. Ayarlamamız gereken yerler falan vardı. Öyle çocukları da göndereceğiz. Onlar da şöyle gezsinler, dolaşsınlar. Caner'cim Ankara'yı, Anıtkabir'i falan çok merak ediyordu. Uzun zamandır dillendiriyordu. Hazır tatilken çocuklara da şöyle güzel bir değişiklik olsun istedik.
Onları göndereceğiz bu akşam arkadaşlar. O yüzden çok böyle ev işine girmeyeceğim. Haşır neşir olmayacağım. Çocukların çantasını falan ayarlayacağız. Öyle yani arkadaşlar. Hemen şimdi kek faslı, dizi keyfi derken vakit ilerleyecek. Sonrasında da işe güce geçeceğim. Valla Kadriyeciğim, bir kere daha teşekkür ediyorum sana. O kadar güzel filtre kahve, o kadar güzel oluyor ki böyle donmuş haliyle de dolapta olunca böyle serin serin çok güzel oldu. Yani çok teşekkür ediyorum. Hala onun gönderdiği kahveyi kullanıyoruz. Hatta Nescafe'yi de Almanya'dan granül kahve göndermişti. Hala bitmedik. Geçen seneden beri değil mi?
Hayır, o filtre kahve.
Hayır, öbürünü de kullanıyoruz ya, bu filtre kahvede granül kahveyi de kullanıyoruz geçen seneden beri.
Ha. Evet, kışı göndermiş.
Sıcak olarak onu içiyoruz, soğuk olarak bunu içiyoruz. Tekrar teşekkür ederim. Rabbim güzel gönlünüze göre versin her şeyi inşallah. O zaman hemen keyfe geçiyorum ben. Ha, yanlış yaptım. Kız.
Ne yapıyorsun?
Bilemiyorum şu an ne yaptığımı.
Çıkışa bas. Ok da devam ettir. Reklamı durdurdun.
Pardon.
Videoya döndü. Hani exit'e bas.
Exit'tayım zaten.
Sağ sol tuşlarına bas. Heh.
Konu tatil olunca her
Arkadaşlar dizi izlerken dedim bir taraftan da yemek hazırlığına geçeyim. Hemen patlıcanlarımı soydum, alacamı doğradım. Şöyle tuzumu ekliyorum. Kek fanusluğundan artık gerçek işlevine döndüler. Tuzumu ekledim. Şöyle doğradığım patlıcanlarımı da tuzlu suya ekledim. Birazcık böyle acısı çıksın diye burada bekleteceğim.
Güzel bir patlıcan diplesi yapacağım arkadaşlar. Tavuk yemeğimden var, dünden kalan. Biraz da patlıcan diplesi olsun.
Yine geldim.
Buyurun efendim, buyurun, hoş geldiniz. <laughs> Elif kapıdan girmeden kediler toplanıyor arkadaşlar.
Ay can olsun. Alıştı ya biraz. Ben geldim.
Evet, biraz sevdim. Değil mi? Dün akşam yüzüme dokundun biraz.
Neyi? Yüzüme elledi bile artık.
Hoş geldin Elif'ciğim. Alayım domatesimizi, salatalığımızı.
Hoş buldum.
<laughs>
Dışarıda. Ev dışarıdan iyi ha.
Ya.
Vallahi.
Geç geç geç. O bir şey yapmayacak sana ablası. Yok yok. Yapmaz benim çocuğum. Hiçbir şey yapmaz eve gelen misafire. Annem. Bal çocuğum benim. Bal çocuğum, bal bal. Minnoş. Patlıcan diplemiz pişti arkadaşlar. Salatamız da yapıldı. Elifçim salatayı yaptı. Cansucuğum birazcık böyle kıyafet çamaşır işleriyle uğraştı. Ali Beyciğim bir selam ver. <laughs> Ali Bey. <laughs> Sesini kıssana televizyonun. Ali Beyciğim yerlerde yatıyor, yuvarlanıyor arkadaşlar. Sıcak, çok sıcak bugün ama diyor ki eve geldiğinde ne dedi söyle bakalım.
Ev dışarıdan iyi.
Heh?
Ev dışarıdan iyi dedim.
Ev dışarıdan iyi dedi arkadaşlar. Ev hani dışarıya göre serin dedi ama 28 dereceydi, 30 derece oldu. Dışarıda görevli miydin yoksa?
Yani Yeliz iki defa Rusin'e gittim ya.
Ha, iki defa Ruh Sinir'e gitmiş gelmiş. Biz Samsun'da otururken geliyordu, erken geliyordu Ruh Sinir'e gittiğinde. Yolu kısalıyordu. Bugün olmadı artık. Gidecek gelecek. Neyse bakalım, hemen şöyle soframızı kuralım arkadaşlar. Karnımızı doyuralım. Elif'cim de işten geldi. Dedim hatta Ali'ye. Arkadaşlar Ali Bey işten gelirken dedik ki Elif'i de al. Elif kaçta çıkıyorsun sen işten?
5'te çıkıyorum.
5'te çıkıyor. Ali Bey'le aynı saatte çıkıyor. Ali aradı işte, eve lazım olan bir şey var mı? Ne alınacak? Ne edecek? Caner de gitmişti çarşıya. Onunla beraber buluştular işte. Dedim Ali gelirken Elif'i de alır mısın? O sırada tam Ali aradığında da Cansu Elif'le konuşuyordu. Dedim hadi çocuğu da al gel. İş çıkışı o da yemek yesin. Tek başına evde ne yiyecek falan diye. Yapar eder ama bir daha bunu almasın dedik. Yani sonuçta masamıza bir tabak fazladan koyacağız. O da işte şimdi mutfakta salatayı yaptı arkadaşlar. Masayı hazırlayacağız. Ali Beyciğim gelirken Elif'i de aldı getirdi. Dediğim gibi Cansu'cum da böyle çanta işte bavul işlerini hallediyor gibi. Bavul falan götürmeyecekler gerçi de. Götüreceği kıyafetlerini falan ayarlıyor. Caner'le beraber gidecekler dediğim gibi. İki kardeş gezip dolaşıp gelecekler. Öyle ben de şimdi hemen mutfağa gidiyorum. Masamızı falan bir hazırlayalım. Yemeklerimizi koyalım. Cansu'ları otobüse bindirdikten sonra Elif'i de artık hani evine bırakırız dedik. Kalmak isterse kalır. Dün akşam kalmadı. Çok sıcak burası, uyuyamam dedi. Sabahleyin işe gideceğim dedi. Öyle olunca işte onu da dün akşam uğurladık öyle. Bu akşam da eve gelirken bırakırız muhtemelen. Bizde durumlar böyle yani arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır.
Bugün böyle birazcık sakin geçiriyorum ben. Hiçbir şey yapmadım diyebilirim. Hani böyle evi bile süpürmedim. Sadece ortalığın kabasını toparladık öyle. Azıcık böyle omzumu dinlendirmem gerekiyor arkadaşlar. Omzum birazcık daha hani ağrı yaptı gibi oldu. Çünkü hani Banucuğum geldiği zaman sabahlara kadar oturduk falan. Vücut böyle tam dinlenemedi gibi oldu. Daha fazla kendimi yormak istemedim o yüzden. Buradan da farklı bir mana çıkarılmasın. Hani misafir geldi istemiyor etmiyor gibisinden. Gelen zaten benim yabancım değil. Gelen zaten benim hani kötülüğümü isteyen insanlar değil. Öyle yani. Ha olur kızım, geliyorum ben de. Neyse Elif masayı falan neyle sileceğiz diyor. Ben hemen yardım edeyim, beraberce yemeğimizi yiyelim. Bakın. Arkadaşlarım şöyle soframız hazır. Dünden kalan tavuk haşlamadan az az koyduk. Şöyle patlıcan diplemiz var. Patlıcanı gördüğünüz gibi işte izlediğiniz gibi tuzlu suda beklettim. Soğanla domatesi kavurdum arkadaşlar. Sarımsak ekledim. Üstüne patlıcanları ekledim. Birazcık böyle patlıcanların rengi dönünce pirincini ekledim. Sonrasında tuzu, karabiberi, pul biberi. Çok güzel, çok lezzetli bir meze diyebiliriz aslında. Böyle soğuk da çok güzel oluyor, sıcak da çok güzel oluyor. Burada da böyle ay dirseğimi vurdum. Salatamız var, dolmamız var. Bu akşamlık böyle arkadaşlarım. Allah bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin. Kimseyi açlıkla yoklukla imtihan etmesin. Biraz da yoğurt getireceğim. Ayran veya yoğurt. Öyle. O zaman hadi bize afiyet olsun. Şöyle tezgahımı toplamaya başladım arkadaşlar. Çayımızı demledim. Hemen oradaki çiçeğimi, suplamı, tepsimi falan aldım oradan arkadaşlar. Şöyle bir güzel köpürttüm. Şimdi bulaşığımızı yıkayacağım ve şuraları falan bir düzenleyeceğim arkadaşlar. En sonunda ocağımı silerim. Çay keyfine geçiş yaparız ondan sonra. Hemen başlayayım şöyle. Şu kadarcık bulaşığım var. Makinemi de çalıştırdım. Halledelim bakalım. Tencereler falan ele kaldı. Hemen bir güzel temizleyelim. Şöyle mutfağımız akpak olsun bakalım arkadaşlar. Bir halledelim. Şöyle Caner'e 3-4 tane tişört koydum. Ütü de yaptım. Birkaç tane de şort koydum. Sonrasında Ali Bey'e de şöyle 2 tane tişört vardı ütülenecek. Onu da ütüledim. Cansucuğum da kendi çantasını hazırladı. Saat de şu an 10'a çeyrek var. Artık yavaş yavaş toparlanmaya başladık. Evden çıkacağız bakalım. Birazdan çıkarız herhalde. Ankara yolcuları kalmasın arkadaşlarım. Saat şu an 10'u 10 geçiyor. 10.30'da otobüsleri. O zaman haydi gidelim bakalım. Geçmemiş. Abla kardeş gezip gelsinler.
Ulan yanık kokmuş bu.
Önceden otogara araç giriyordu arkadaşlar. Artık otogara araç falan almıyorlar. Kapatmışlar. Aracımızı park ettik. Şöyle uğurlamaya gidiyoruz bakalım. Hazır mısın Cansucuğum?
Maceralı bir gün.
Kardeşiyle beraber 2 gün dolanıp gelsinler bakalım. Ha, burada mıydı otobüs? Ha.
Şöyle bir baksınlar. Hah, babamız da kontrol etsin. Nereye oturacaklar? Hemen şuraya oturacaklar. Caner görünüyor zaten mavili.
Haydi yolculuklar.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ salim, dikkatli, gidişmeden.
Hayırlısıyla gidin gelin.
Elini öpeyim.
Bay bay.
<laughs> Cansucuğum.
Sana da bir sarılalım ya.
Yalakalık yapıldı.
Tut da ben de sarılayım.
Sana da bir sarılalım ya.
Bana da bir sarıl bebişim.
Sen daha o kadar yaşlanmadın. Senin elini öpeyim sen.
No.
Değil mi?
Ha, deme deme.
Senin elini.
Ben gencim.
Sen benim babama ne demek istiyorsun?
Ben gencim değil mi çocuğum? Birbirinizi üzmeyin. Güle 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 güle.
Sen de mi geliyorsun?
Hadi biz gidiyoruz, kaçtık.
Cansu tut yavrum, kamerayı tut, ablanı öpeyim
Hadi bay bay.
Anca, anca gidersin zaten hadi.
ben de. Gel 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 annem gel. Gel çocuğum bana gel.
Ha ben.
<laughs> Oh. Ya tamam, bir gün kalıp geleceğiz. Hayırlısıyla gidin gelin, birbirinizi üzmeyin. Arkadaş yoldaş olun. Ömür boyu. Sadece şimdi değil. Hadi bakalım.
Bakacağız.
<laughs> Allah'a emanet olsunlar. Rabbim bütün
Döndüğünüzde bizi çağırmayın, eve gelin.
ayrılıkları böyle güzel kavuşmalı nasip eylesin inşallah. Güzel uğurlayalım, güzel karşılayalım. Bir gönderelim bakalım çocuklarımızı.
Görüşürüz. Çocuklarıma iyi bakın.
Tamam, çocuklarım bize emanet. Hadi güle güle.
Yok mezara fotoğrafı gönder.
Tamam, haber verin tamam mı sürekli? Erken binmediler mi? <laughs> Ha, yavrularım. Sağlıkla gelsinler inşallah. Gönderdik minnoşlarımızı, Rabbim kavuştursun. Allah kavuştursun Ali Beyciğim.
Amin sen de.
Amin amin. Rabbim kavuşmalı ayrılıklar nasip eylesin, yaşatsın herkese inşallah.
Amin, amin.
Alışalım arkadaşlar. Yarın öbür gün Caner'cim de üniversiteye gidecek. Değil mi babası? <laughs>
Yarın ve öbür gün doğru.
Hay 2 seneye Rabbim izin verirse inşallah Caner'cim de üniversiteli olacak. Hani Cansu'da bu üniversite hasretini, evlat hasretini çok yaşamadık. Çünkü hani Samsun'daydı, yanımızdaydı. Sonra biz gittik onun yanına biliyorsunuz. Caner'cim artık nerede okuyacak onu bilmiyoruz. Bakalım Rabbim hayırlı insanların olduğu, hayırlı arkadaşların olduğu şehri nasip eylesin. En hayırlısı nasip eylesin bütün evlatlarla beraber inşallah.
En sonunda böyle Edi ile Büdü gibi Ali Bey ile kalacağız. Yola başladığımız gibi. İki kişi yola çıktık.
Sen büdü, sen büdü.
<laughs> İki kişi yola çıktık. İki kişi devam edeceğiz sonrasında Rabbim nasip ederse. Öyle işte. Haydi bakalım. Cansu giderken diyor ki çocuklarıma iyi bak diyor. Bakacağız çocuklarına.
Zaten biz bakıyorduk.
<laughs> Evet. Ay, haydi gidelim bakalım. Arkadaşlarım çocuklarımızı gönderdikten sonra hemen eve geldik. Saat geç olmuştu. Akşam böyle erken saatler olsaydı bir arkadaşımıza bir çaya kahveye uğrardık ama geç olduğu için hemen eve geldik. Ali Bey sabahleyin işe gidecek. Çocuklarla da haberleştik. Samsun otogara varmışlar. Dedim yol boyu haber edin dedim. Hemen aklıma gelmişken sizlere bir şey söylemek istiyorum. Buradan izleyen arkadaşım Dilekçim 4 Ağustos gelini Öznur'un doğum günüymüş. Makine mühendisiymiş gelini. Öznur'cum nice güzel yaşların olsun. Rabbim her seneki yaş gününde istediğin, hayal ettiğin ne varsa hepsini gönlüne göre versin, nasip eylesin inşallah. Sizlerin de arkadaşlarım eğer Ağustos ayında doğan arkadaşlarımız varsa doğum günlerini kutluyorum. Nice güzel yaşlarınız olsun. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla, mutlulukla inşallah. Rabbim her seneki doğum gününüzü çok daha güzel kutlamayı nasip eylesin inşallah. Ben hemen dizi keyfine geçeceğim arkadaşlarım. Merakla izlemek istiyorum. Kendime geliyorum diyebilirim. Ali Bey'i uyumaya gönderirim birazdan. Azıcık onun başını bir şişireyim şöyle dizilerle falan. <laughs> Ondan sonra uyumaya gönderirim. Buralar sizlerle güzel arkadaşlarım. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok kıymetli. Ben arkadaşlarım şöyle televizyonun sesini kısayım. <laughs> Vallahi öyle bir bataklığa düştüm ki. Çok seviyorum ya. İnanın böyle enerjimi tavan yapıyor diyebilirim ama uykusuz kaldığım için de enerjim çöküyor diyebilirim. Vallahi Neriman karakterindeki Nergis Kumbasar. Ay repliklerine bayılıyorum. 83 kere bayılmak istiyorum diyor. <laughs> Sonra 10 yılda kırışacağımı şurada bir saatte kırıştım stresten falan diyor. O kadar güzel, o kadar keyifli ki. Gerçekten böyle çok özlemişim yani şöyle keyif yapmayı da çok özlemişim. İnanın işe güce de bugün de söyledim ya size, işe güce de hiç şey yapmadım. Omzumu da dinlendireyim dedim bacılarım. Çok iyi geldi bana, diziye başlamış olmak çok iyi geldi. Valla Cansu diyor ki anne sen bu gece de sabahlarsın falan diyor. Yoldalar işte onlar da çocuğum. Pardon, esnemek istemezdim ama saat bayağı bir ilerledi. Anne diyor bekle beraber izleriz ben geldiğim zaman falan diyor. Seninle tekrar izleriz yavrum dedim. Şöyle ha. Seninle tekrar izleriz yavrum dedim.
Ondan sonra işte izlemeye devam ediyorum bölüm bölüm. Ay gerçekten eski günlerime döndüm diyebilirim. Sosyal medyanın içinde bu kadar haşır neşir değilken olan günlerime döndüm diyebilirim ve o kadar çok özlemişim ki arkadaşlar. Bir el işim eksik yani elimde. Eskiden işte sadece Instagram'a fotoğraf paylaşıyordum, el işler paylaşıyordum. Sipariş alıyordum oradan, sipariş yapıyordum. Sonrasında işte YouTube'a girince bütün zaman YouTube'a gitmeye başladı. Hep burada da böyle hep diyorum yani istediğim şeye gelemedim. Hani abone sayım çok yükselmiyor. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin diye. Yani arkadaşlar gerçekten bütün vakit YouTube'a gidiyormuş. Bütün vakit sosyal medyaya gidiyormuş. Geriye kalan zamanlarda da işte eşim, dostum, arkadaşım şudur budur. Özlediğimi fark ettim. Kendi halimde yaşamayı özlediğimi fark ettim arkadaşlar. Bu ara onun tadını çıkarıyorum. Yani şöyle enerji depoluyorum diyebilirim. Güzelmiş. <laughs> Eski günlerimiz. Ali Bey'i geceye gönderirdim. Alırdım el işimi elime, alırdım kumandamı yanıma. Çayım, kahvem de yanımda olurdu. Gerçekten hani o günler de farklıydı, bu günler de farklı. Şimdi siz benim hayatıma dahil oluyorsunuz. Ben çekiyorum, siz izliyorsunuz. Kah yüzünüz gülerek izliyorsunuz, kah ağlayarak izliyorsunuz, kah aklınızdan neler neler geçirerek, ne eleştiriler geçirerek izliyorsunuz. İnsanoğlu işte aklından bir sürü şey böyle geçiriyor olabilir. Eleştiri de yapıyor olabilir. İçinizden eleştiri de yapıyor olabilirsiniz. Hatta şey de diyebilirsiniz böyle. Ay ben Yeliz'e bunu söylesem kırılır. Söylemeyeyim, yutayım ya diyenleriniz de var bence. Eleştirmek, kırmak adına hani böyle kötü eleştiriyormuş duruma düşmek istemeyen arkadaşlarım da var diye düşünüyorum içimizde. Açığım arkadaşlarım, beni geliştirecek, yetiştirecek her türlü fikre, düşünceye, eleştiriye açığım. Hani hep söylüyorum ya böyle kelimeleri seçerek kullandığımız zaman yanlış üslup doğru sözün katilidir diye bir deyim var diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yani böyle güzel kelimeler kullanılarak çok güzel bir şekilde eleştiri ve yönlendirme yapılabilir diye düşünüyorum. Neyse, arkada dizi akıp gidiyor arkadaşlar. Ben dizime döneyim tekrar. Şu keyfi de ben kendime inanın çok hani hasret bırakmışım. Siz de çok görmeyin lütfen. Ah, reklama geçti. Öpüyorum, sevgiler, selamlar gönderiyorum bacılarım. Bir sonraki videoda inşallah sağlıkla, sıhhatle görüşmek, kavuşmak nasip olur. Üzüm hoş geldi koşa koşa. Gel annem. Gel annem, gel gel. Bal çocuğum benim, bal. Yavrum. Neyse, görüşürüz arkadaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.